Kadim yaşamdan sevgilerle olduğun yerde kulağım bende. İşte başlıyor dinlenti. Bu bölümde Beyaz Zambaklar Ülkesinde serimizin dördüncü bölümünü seslendiriyorum. Dördüncü bölüm. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Bir iş kolunun doğuşu. Snellman'ın grubunda Helsingfors Üniversitesi genç profesörleri, en ücra köylerdeki öğretmenler, iş adamları, fabrika sahipleri, devlet merkezi dışında oturan doktorlar, memurlar ve avukatlar katıldı. Bu işe bir tutku olarak gönülden sarılan en iyi konferansçılar ve öğretmenler, ülkenin her yanına halkı aydınlatmaya gittiler. Bu sayede ülkede bir halk üniversitesi ortaya çıktı ki, bunun profesörlerinin çoğu iyi birer hatip olan gezici gençlerdi. Bu profesörler millete çeşitli konularda bilgiler vererek onları uyandırdılar. Millet arasında aydınlatma ve aydınlanma akımları ortaya çıktıktan sonra ulusal eğitim için büyük vakıflar kurulmaya başlandı. Halk üniversitelerinin zorluklarla iç içe geçirdiği yirmi beş yıllık çalışmadan sonra Snellman'ın oturduğu Kuopio şehrinde ulusal bir şenlik düzenlendi. Şölenin sonunda Finlandiya'nın her yanında Reçel Kralı unvanıyla anılan Järvinen söz aldı ve bir saatten fazla süren bir konuşma yaptı. Järvinen konuşmasına şöyle başladı. Ben bir zamanlar yoksul ve sıradan bir tüccardım. Çocukluğumda sepet içinde kurabiye satardım. Sonra pazar yerinde küçük bir dükkan açıp şekerleme satmaya başladım. Büyük tüccarlar bana krediyle birkaç bin kuruşluk kurabiye, bonbon ve kuru meyve verirdi. Ben de bunları satar, borçlarımı düzenli olarak öderdim. Ben bunları kendimi övmek için anlatmıyorum. Burası birinin kendini öveceği bir yer değildir. Sizin huzurunuzda, benim kişiliğimde genç Fin milletinin kişiliği bulunmaktadır. Ben burada, sizin karşınızda, ağaç kabuklarıyla karışık çavdar ekmeğiyle beslenen, orman ve bataklık içinde büyük bir kararlılıkla çalışan Fin milletini temsil ediyorum. Bunların birçoğuna da o yoksul yaşam dar gelmektedir. Biz sıkıntıdan ve çalışmaktan korkmayız. Daha iyi yaşıyorlar diye başkalarını da kıskanmayız. Yalnız Järvinen cinsinden olan kimselere bu yaşama şekli dar gelir.
Geçen yıl Güney İtalya'ya gidip reçel yapmakta kullanmak için bir vapur dolusu portakal satın almıştım. Orada birkaç gün kalacağım için Napoli yakınlarında Vezüv Yanardağı'nın tepesine çıktım. Dağın tepesindeki volkanın ağız kısmını izlerken kendi gençliğimi hatırladım. Bütün Fin milletinin halini düşündüm. Kraterin içinde kara ve koyu bir lav kütlesi kaynıyor. Lavlar kraterin dar ağzına doğru kah yükseliyor, kah alçalıyordu. Sanki yanardağın içinde ağzının darlığına rağmen nefes almak isteyen çok büyük cüsseli bir dev vardı. Volkanın ağzı yer yuvarlağının içinde biriken ateşli lavlara dar geliyordu. İşte bunun için yer altında da bulunan güçler ve içerideki ateş lavları kraterden dışarıya atıyordu. Ben de bir zamanlar bu durumdaydım. Fin milleti de bu durumdadır. Järvinen demek Fin milleti demektir. Üç kafadar Järvinen, Okinen ve Gulbe'nin krallık hikayeleri. Järvinen konuşmasına şöyle devam etti. Küçük dükkanımda şekerleme satarken böyle sınırlı bir hayat geçirmeye mahkum olduğumu düşündükçe canım sıkılırdı. Az kazanıyordum, manevi olarak gerilemeye, içki içmeye başladım. Bu sırada tanınmış bilginlerimizden biri kasabamıza geldi ve duvarlara şöyle ilanlar astırdı. İhtiyar, genç, bilgili, bilgisiz herkesi davet ediyorum. Bütün hayatımı Suomi'mizin yükselmesine adadım. Bir saat içinde alacağınız fikirlerle hayatınızın birkaç yılının sizin ve vatan için yararlı olacağını ümit ediyorum. Şimdiye kadar dinlediğim konferansların can alıcı bir konusu olmamıştı. Bu defa şehrimize gelen bilginin çağrısı birçok kimseyi ilgilendirdi. Salon tıklım tıklım doldu. Ben de gittim bu konferansa ve beni canlandırdı. Daldığım derin uykudan uyanmama sebep oldu. Yaşamın amacını anlattı bana. Çocukların bile anlayabileceği yalın bir dille. İnsanlık her zaman kocaman bir çocuğa benzer. İnsanlar kendi aralarındaki anlaşmazlıkları hep kavga ve gürültüyle çözerler. İyi fikirlerini bile eli sopalı savunmak isterler. Hikmet ve felsefeyi oyuncak ve eğlence haline getirirler. Birçoğunuz Robinson'un öyküsünü okumuş veya işitmişsinizdir. Diyorlar ki Robinson öyküsü küçük çocuklar içindir. Hayır, bu kitap büyük olmak isteyen her ulus için bir felsefe kitabıdır. Robinson, bütün kahramanların üstünde dünyanın en büyük kahramanıdır. Sarsılmaz bir iradenin canlı bir sembolüdür. Robinson Crusoe, İngiltere'nin ve Kuzey Amerika'nın büyüklük ve gücünün anlaşılmasına hizmet eden bir yol gösterici, bir anahtardır. Robinson, yeryüzünde sevincin temsilcisi ve havarisidir. Üstün bir filozoftur.
Robinson'dan öğreniyoruz ki, insan dünyanın ve dünyadaki hayatın kralıdır. Robinson bize bu dersi kuru sözlerle değil, canlı örneklerle ve yaptığı işlerle öğretir. İnsan zekası, dehası, güçlü iradesi, doğanın karanlık güçlerinin hepsine üstün gelebilir. Yorgun ve hasta beyinlerin doğduğu uydurmaları bir yana bırakmamız gerektiğini söyler. Robinson'un düştüğü durumu bir düşünelim. Fırtına denizde gemiyi parçalıyor. Çevrede üzerinde yaşanabilecek bir kara parçası yok. Her taraf su. Bütün yolcular boğulmuş, bir genç çocuk bir tahta parçasına tutunarak tek başına kurtulmuş. Dalgalar onu sürükleyerek aç ve çıplak bir halde boş bir adaya çıkarmış. Bu gence acaba ne oldu? Ölüp gitti mi? Yoksa ümitsizlik girdabında intihar mı etti dersiniz? Robinson, batan gemiden kurtarabildiği şeyleri bin bir zorlukla adaya sürükleyip orada kendisine bir kulübe yapıyor. Buğday ekiyor, yaban keçilerini evcilleştiriyor. Daha sonra da adaya gelen yerlilerden birini yakalayıp kendisine yardımcı ve dost ediniyor. Kısacası boş adada eksiksiz ve düzensiz bir hayat kuruyor. Hem de tek başına, genç bir adam boş bir adada. Saygın öğretmenler, papazlar, hakimler, mühendisler, memurlar, avukatlar, genç Suomi'nin çocukları, aydınların çiçekleri. Siz de kendi milletiniz içinde birer Robinson olmak istemez misiniz? Robinson, boş adanın orta yerinde insan eti yiyen bir yerliyi eğitmiş, kendine arkadaş ve yardımcı yapmış. Sizse büyük şehirlerde, yüksek okulların, tiyatro ve müzelerin duvarlarının dibinde durarak milletimizin milyonlarca bireyi hakkında bunlar cahil, kaba ve sarhoştur diyerek şikayet ediyorsunuz. Robinson'u gözünüzün önüne getirin. Yaşama ve insanlara karşı görevinizin ne olduğunu düşünün. Yarviniyen ara vermeden konuşmasını sürdürüyordu. Bu konferans benim gözlerimi açtı. Birdenbire büyük ve güçlü kanatlara sahip olduğumu hissettim. Bizim küçük Suomi'miz için ben de büyük bir iş yapayım demeye başladım. Fakat ben ne yapabilirdim ki? O sırada üç dostum vardı. Onları da konferansa götürmüştüm. Düşüncemi açtığımda bana itiraz ettiler. Arkadaşlarımın biri kunduracı, biri demirci, diğeri de yumurtacıydı. Konferanstan dönerken bunlar, her birimiz birer kahraman değil miyiz? Birimiz yumurtacıyız, birimiz kunduracı. Sen de çocuklara şekerli simit alıyorsun. Biz nasıl Robinson olabiliriz diyor ve gülüşüyorlardı. Ne demek efendiler? Ben kurabiye satarım ama niçin kendi sanatımda, kendi işimde bir Robinson olmayayım?
Yalnız ballı simitler satmakla kalmam, ülkemizde arıcılığı da ilerletebilirim. Bu işi o dereceye vardırabilirim ki ballı ve tatlı kurabiyeler bu ülkede yalnız zenginlere özgü bir lüks olmaktan çıkar, fakirler de bunları kolayca elde edip yiyebilir. Arkadaşlar, ben kararımı verdim. Bu memleketin tatlı kralı olacağım. Bu sözleri dinleyen arkadaşlarım gülerek, öyleyse biz ne olacağız diye sordular. Biriniz ayakkabı kralı, diğeriniz de yumurta kralı olabilirsiniz cevabını verdim. Bu kararımızdan sonra hep birlikte plan kurmaya başladık. Eve gittik, sabaha kadar gözümüze uyku girmedi. Hep bu konuları görüştük. Çok geçmeden azim ve iradeyle, dur durak demeden çalışarak gençliğimizde kurduğumuz hayallerin gerçekleştiğini gördük. Kunduracı olan arkadaşımız biraz para biriktirdi, eğitim için Paris'e gitti. Orada en ünlü ayakkabı yapım evlerinin birinde üç yıl çalıştı. Sanatkar bir kunduracı olarak geri döndü. Şimdi iki oğluyla beraber çalışıyor. İkisi de üniversite eğitimi görmüş, biri kimya öğrenimi görerek Finlandiya'nın en büyük deri fabrikasının müdürü oldu. Okunen ve Oğulları firması bütün Avrupa'da tanındı. Okunen kundura yapım evleri bütün Fin kasabalarından başka Avrupa'nın büyük şehirlerinde de vardır. Bu imalathane ve mağazalar Okunen'in küçük oğlu tarafından yönetilmektedir. Okunen ve Oğulları firması her yıl Finlandiya'da yetişmiş sekiz on genci seçerek yüksek eğitim almaları için Almanların Virchow laboratuvarına, Fransızların Pasteur Enstitüsü'ne, Amerika'daki Edison'un yanına gönderdi. Pazar yerinde sepet sepet yumurta satan Thomas Gulbe de yumurta kralı oldu. Ülkemizden başka İngiltere, Fransa ve Almanya'da ünlü oldu. Thomas Gulbe köy köy dolaşarak yumurta toplamaya başladı. Her köy ve kasabada kapı kapı dolaşıp her evden iki üç veya sekiz on yumurta satın aldı. Aldığı yumurtalara karşılık köylülere para yerine onların işine yarayabilecek ve hoşlarına gidecek ufak tefek eşya verip toplanan binlerce yumurtayı sandıklara doldurarak yabancı ülkelere ihraç etti. Fakat Gulbe sadece en taze yumurtaları topladı. Üç günlük yumurtaları bile bayat diye satın almazdı. Her yumurtanın üstüne T G harflerini yani Thomas Gulbe markası basılırdı. Bir yıl sonra Londra, Paris ve Berlin'in ünlü lokantaları T G markalı yumurta istemeye başladı. Yol masrafı fazla olduğundan Thomas Gulbe, Finlandiya'nın her yanına yolculuk yapamıyordu. Bunun için başka bir çözüm buldu. İlkokul öğretmenleriyle yazışarak memleketin içinde mükemmel bir örgüt oluşturdu. Öğretmen her gün topladığı birkaç yüz yumurtanın üzerine gereken işaretleri kimyevi bir mürekkeple yazdıktan sonra hemen Thomas Gulbe'nin yumurta depolarının bulunduğu Abo şehrine gönderiyordu. Oradan da hemen sandıklar içine yerleştirilerek vapurlara sevk ediliyordu.
Bu düzen sayesinde Paris, Londra, Breslau, Anvers, Berlin lokantalarındaki müşterilere iki üç günlük taze yumurta veriliyordu. On yıl sonra Thomas Gulbe, Finlandiya'nın yumurta kralı oldu. Londra, Hamburg ve Finsing'deki yumurtaları saklamak üzere yaz için soğuk hava depoları, kış için de kaloriferli depolar hazırlandı. Finlandiya'nın bütün ilçe merkezlerinde tavuk çiftlikleri inşa etti. Burada damızlık için yetiştirilen cins tavuklar ucuz fiyatlarla köylülere satıldı. Thomas Gulbe yumurta ticaretiyle birlikte kümes ve av kuşlarıyla av hayvanları ticaretine de başladı. O çoktan beri milyonerdir. Ama bu işin en önemli yanı yaptığı ticaretlerle her yıl Finlandiya'ya milyonlar kazandırıyor olmasıdır. İşte Thomas Gulbe bu amaçlar uğrunda sekiz yıldan beri her yıl yüz bin mark veriyor. Şimdiye kadar verdiği para iki buçuk milyon mark eder. Ki bu para Gulbe'nin servetinin çok küçük bir parçasıdır. Küçük bir kurabiyeci çocuğun nasıl reçel kralı olduğunu anlatacağım. Robinson öyküsünden aldığım ders sonucunda ben kendi işimde bir çeşit Napolyon olmaya karar verdim. Önce Finlandiya'yı elde etmeye, sonra da Avrupa'yı kendi imparatorluğuma katmaya karar verdim. Görüyorsunuz ya, fakir ve hemen hemen cahil bir Fin çocuğunun kurduğu bu plan çok yükseklerde uçan bir insanın planıydı. Ve bu hedefime ulaştım. Önce işe küçükten başladım. Bir küçük şurup fabrikası açtım. Bu fabrika hala işliyor. Samanlığa benzeyen ahşap bir binaydı. Yani çok ilkel ve sıradandı. Banka müdürüne giderek dedim ki, ben bütün Finlandiya'yı ele geçirip tatlı kralı olmak istiyorum. Ardından düşüncelerimi uzun uzun anlattım. Müdür bir deneyin dedi. Sizin gelecekteki krallığınız için biz de bir miktar sermayeyi tehlikeye atalım. Girişimlerim başarıyla sonuçlandı. Elde ettiğimiz şurup temiz, koyu ve tatlıydı. Şekerden daha tatlıydı. Önceleri köyleri dolaşıp şurup vererek patates toplardım. Bunlardan şurup yaparak tekrar patateslerle değiştirirdim. İlk yıl sonunda Finlandiya'nın çeşitli yerlerinde beş tane fabrikam vardı. Sonra yeni bir işe giriştim. Ülkemin ormanlarında çok çilek yetişir. Kışın köyleri gezerken köylülere binlerce litre veresiye şurup dağıttım. Köylüler şurupların karşılığını yazın çileklerle ödemeye başladılar. Çoluk çocuğu kırlara gönderip onların topladığı çilekleri arabalarla bana göndermeye başladılar.
Derken köylüler ve işçiler Yarviniyen reçellerini ekmek dilimine sürerek yemeye alıştılar. Reçel ve ekmek birçok ailede öğle ve akşam yemeğinin yerini aldı. Çünkü benim yaptığım reçel tatlı, lezzetli, ucuz ve besleyiciydi. Ertesi yıl Finlandiya'da toplanan çilekler yetersiz gelmeye başladı. Rusya ve Almanya'ya siparişler verdim. Rusya'dan ünlü Vladimirovski vişneleri gelmeye başladı. İrlanda'dan da şekeri bol bir çeşit patates getirttim. Bu sıralarda yine köyleri dolaşıyor, köylülere yemiş fidanları ve tohumluk patatesler dağıtıp bunları nasıl ekip yetiştireceklerini öğretiyordum. Sürekli Yarviniyen reçellerini nasıl daha ucuza mal edebilirim diye düşünüyordum. Nehirlerdeki kayıkçılar, dağlardaki madenciler benim reçellerimle beslenirdi. Finlandiya'ya gelmiş bir İngiliz orman şirketinin müdürü, işçilerin Yarviniyen reçellerini yediklerini gördükten ve kendisi de yedikten sonra dedi ki, bu reçeller işçilere özgü bir gıda değildir. Kral sofralarına yaraşan bir tatlıdır. Bu kadar ucuz olmasına bir türlü aklım ermiyor. Siz bana bu fiyattan elli bin kutu verebilir misiniz? Yarviniyen reçelleri İngiltere'de de ünlü oldu. Ardından Danimarka, Hollanda, Belçika, Almanya, Fransa ve hatta Amerika'da bile satılmaya başladı. İskelede Yarviniyen markalı binlerce sandığın vapurlara yüklendiğini gördüğüm an kalbim sevinç ve mutlulukla dolar. Bunları askerlerim olarak düşünürüm. O askerler ki halkın huzuru ve ailelerin mutluluğu için çalışırlar. Hayalimde onları kutsal bir yere yerleştiririm. Her kutuyu ayrı ayrı kutsarım. Çünkü bilirim ki o anlamsız ve boş değildir. Gerek Finlandiya'da gerekse daha uzak ülkelerde insan hayatını tatlılaştırmakta payıma düşen görevi büyük bir çaba göstererek yerine getirdim. Ondan sonra da halka ışık ve bilgi saçan sizlere teşekkür etmeliyim. Uzak yerlerden gelen bir profesörün tutuşturduğu parlak ateş, sizin sayenizde sönmez ve büyük bir ateş oldu. Siz benim ruhumun kandiline yağ döktünüz. Size teşekkürler, sonsuz teşekkürler. Başkalarının topraklarını zorla alan komutanlardan niçin bu kadar büyük bir saygıyla söz edildiğini anlayamıyorum. Büyük İskender, Anibal, Sezar, Napolyon ve daha bunlar gibi binlerce komutan, yabancıların topraklarını yağma etmekten başka ne yapmışlar? Bu istilalar sonucunda büyük devletler meydana gelmişse de halk, ihtiyaç içinde açlıktan ölüyor. Milyonlarca insan cahil kalıyor. Her yerde içki, hırsızlık, eğlenceye düşkünlük, kavga, karşılıklı nefret, herkes birbirine küfrediyor.
Bunlar cahil, sarhoş ve aç halktan oluşmuş bir devletin bataklık bir zemin üstünde taştan yapılmış yüksek bir kuleye benzediğini unutuyor veya hatırlamak istemiyor. Tarih bunları çocukların mukavva kutulardan yaptıkları oyuncaklar gibi yıktı ama bunlar hiç kimseye bir ibret dersi olmadı. Politikacılar eski gasp ve yağmacılık oyununa devam ediyor hala. Hep devletin sınırlarını genişletmeye uğraşıyor ama genişletilen sınırları içindeki düşünceyi, vicdanı yükseltmeyi düşünmüyorlar. Bizim küçük Suomi'miz toprak çabundan daha büyük olamaz. Ben vatandaşlarımızın sayısının gittikçe artmasını istiyorum. Suomi'nin iki milyon halkının öğretim ve eğitimi görmesini, gerek kendi hayatlarının, gerekse devlet hayatının yapıcıları olmalarını istiyorum. Järvinen toplantıda hazır bulunan öğretmenlere doğru saygıyla eğilerek konuşmasını bitirdi. Bu sözler üzerine Torsten adında bir ihtiyar köylü ayağa kalkıp amin dedi. Sonra diğerleri de tekrar ettiler. Amin, amin, amin. Başkan ayağa kalktı ve Järvinen'in bu akıllı ve etkili sözlerinden sonra artık başka söze gerek kalmadı. Järvinen'in sözleri halkın yöneticilere bizim yanımıza gelip bir şeyler öğretsin diye feryat etmesinin ifadesidir dedi. Bütün Fin gazetelerinde bu törenle ilgili haberler yapıldı. Järvinen'in konuşması gazetelerde aynen yayınlandı. Bu konuşma Finlandiya'da olay oldu. Uzun zaman bundan söz edildi. Finlandiya'daki halk ve işçi kitlesini aydınlatmak isteyenlerin ordusu yüzlerce asker kazandı. Bazı şehirlerdeki zengin tüccarlar halk üniversiteleri için binalar hediye etti ya da yeni binalar yapılması için para verdi. Birçok öğretmen, hakim, avukat ve doktor tekrar kitap okumaya başladılar. Halkı aydınlatabilmek için önce kendileri aydınlanmak ihtiyacı duydular. Her tarafta usta hatipler ve konferansçılar çıkmaya başladı. Bütün lokantalarda, toplantı, oyun ve eğlence yerlerinde toplanan bağışlarla halka faydalı olacak kitaplar satın alındı ve en ücra köylere kadar gönderildi. Belli konular belirlenerek bu konularla ilgili en güzel kitabı yazanlara ödül verildi. Yazarların kitaplarının basılmasına yardım edildi. Bu suretle halkın yararlanması için hazırlanan kitaplar ucuz fiyatlara satıldı. Hayatının son yıllarında Snellman dostlarıyla sohbet ederken